Merhaba Eymen. Sen arabanı mı sürüyorsun? Çok güzel olmuş senin araban. Bir sürü balonları var. Senin araban çok güzel olmuş. Kim süsledi böyle?
Hemen derya.
Bu balonları kim sana taktı?
Anne.
Evet, anne süsledi sana.
Anne gidiyor hemen derya. Hemen derya. Derya.
Bugün 23 Nisan. Biz de Eymen'in arabasını rengarenk süsledik. Evet.
Derya.
Eymen şimdi arabasını alıp parka gidecek. Parka gidecek mi?
Gidiyor.
Bana bak. Bana bak. Ayağa kalk bakalım. Evet, Eymen. Aa, sen ne yapıyorsun? Nereden öğrendin bu dansı sen böyle? Eymen arabasının üstünde şu an çılgınca dans ediyor. Bana doğru gel biraz. Arabaya sür. Arabanı sür, öne doğru gel biraz.
Aa, balon dolduruyor.
Arabanı sür. Öne doğru gelebilirsin biraz. Arabanın içine top dökelim mi? Rengarenk bir sürü topları koyalım mı?
Hayır, toplar araba, toplar da bir, toplar, top, arabayı sürelim, top, ben gideceğim, topları alacağım.
Tamam. Sen burada bekle. Ben gidip sana toplarını getireyim, tamam mı?
Hayır, hayır, toplar getirme, istemiyorum.
Getirmeyelim mi? İstemiyor musun?
İstemiyorum.
Neden istemiyorsun?
Toplar da oradan oynayacağız. Diyorum gelin, toplar da oynayacağız. Tamam mı?
Tamam. Örümcek adamına bakabilir miyim? Sen örümcek adam mı giydin? Güzel mi? Senin örümcek adamın çok güzel.
Evet. Ben örümcek adası dün yedim. Ben örümcek adası dün yedim. Kulağıma.
Birazcık arabanın sesini kısabilir misin? Biraz kıs bakalım.
Anne, başım şişiyor.
Başım şişti ya. Birazcık kısabilir misin?
Tamam, ben araba sürüyorum da alacağım.
Tamam, hadi bakalım.
Anne, anne, anne.
Efendim?
Bir, basıyor.
Bas.
Bir.
Bak ne oluyor?
Sen ne yapıyorsun? Kornaya mı basıyorsun? Korkuttun beni.
Ne yapacağım ben? Bir de oğlum bazlanıyor. Oğlum bazlanıyor.
Hadi Eymen, görüşürüz. Kamerayı kapatıyoruz.
Kamerayı kapatıyoruz, öyle oynayacağız.
Evet, hadi hoşça kal.
Hoşça kal.
Bay bay yap, kapatalım kamerayı.
Kamerayı kapatalım, öyle oynayacağız.
Tamam, bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay. Söyle 23 Nisan kutlu olsun. Sen de söyle. 23 Nisan kutlu olsun. Hadi hoşça kal.